Evet Nur Bey, kolay gelsin.
Merhabalar.
Burada yapmış olduğunuz işlemler hakkında bilgi verir misiniz?
E, sonbahar başlarında buraya kepçemiz girdi. E, tarlada yer alan bütün taşların, e, bütün düzensiz alanların düzeltilmesinden sonra e, harita mühendisleri doğrultusunda buraya düzenli olarak ağaç ekimi gerçekleştirildi. İlkbaharın ilk başlarında tabii e, ekimi gerçekleştirilen olan, ekimi gerçekleştirilmiş olan ağaçlarımızın gerek sağlıklı gelişebilmesi, gerek ise fire olayına rastlan, rastlanmaması için e, katı solucan gübresi uygulaması gerçekleştirildi. Bunun yanı sıra üç yapraklı, dört yapraklı dönemde ise bitkinin vegetatif sürecinin e, sonlarına doğru burada sıvı solucan gübresi uygulaması yapıldı. Şu anda generatif süreçteyiz. E, kimi ağaçlarımızda e, meyve tutumları gerçekleştirilmiş. Ağaçlarımızda kimi meyvelerimizde, kimi sebzelerimizde potasyum, kimi meyve sebzelerimizde ise kalsiyum eksikliği gözlemlenmekte. Biz burada bitki ve toprak bizden ne istiyorsa özel bir formülasyon hazırlayıp e, toprağın ve bitkinin genel ihtiyaçlarını burada gübreleme ve ilaçlama aracılığıyla gerçekleştirmekteyiz. Hedefimiz yedi yıl sonra, altı yıl sonra e, fıstık ağaçlarından güzel bir rekolte elde edebilmek. E, gerek bölgenin kalkınabilmesi, gerek ise e, Mardin halklarımızın, Mardin çiftçilerimizin bu tip tarlalardan, bu tip girişimcilerden e, örnek alabilmesi için e, ve saygıdeğer e, Sait Yavuz Bey'in yapmış olduğu çalışmalardan örnek alabilmeleri için e, güzel bir çalışma yapılmış. E, bu sene ekimi gerçekleştirilmiş ve bakımı yapılmış olan ağaçlarımızda yüzde sıfır fire gerçekleştirildi. Tarlada hiçbir fireye rastlanmamakta. E, doğru zamanlarda gübreleme, doğru zamanlarda ilaçlama, doğru zamanlarda sulama ve çapası yapıldığı için tarlamızda hiçbir sıkıntı gözlemlenmemekte. Tarlamızın içerisinde her gün kontrolünü gerçekleştirmiş olan arkadaşlarımız da bulunmakta. on beş günde bir fıstıklarımızda yaklaşık otuz litrelik olmak üzere sulaması da yapılmaktadır. Temmuz ayının ve Ağustos ayının çok sıcak olması neticesinde sulamalarımıza dikkat ediyoruz. İlerleyen safhalarda bitkilerimizde ne tip gelişmeler, ne tip ilerlemeler sağlandığını gerek kamuoyuna gerek ise değerli çiftçilerimizin anlayabilmesi ve görebilmesi için video kaydını alacağız. Şu anda tarlamızda hiçbir sıkıntı yok. Sait Yavuz Bey dayımıza hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.